Var. Virüs benzeri parçacıklar bu alandaki dördüncü aşı oldu. Yoksa dünyada çok farklı teknolojilerde farklı Dünya Sağlık Örgütü'nün kabul ettiği aşı çalışmaları var. Orada yanlış anlaşılmayı düzeltmiş olalım. Tabii biz VLP aşısını ilk günden itibaren aslında dile getiriyoruz. Söylediğimiz gibi inovatif bir aşı çalışması bu. Virüs benzeri parçacıklar dediğimiz aslında virüse benzettiğiniz bir yapıyla antikor oluşturmaya çalışıyorsunuz. Basitçe anlatımı bu. Ama bizim aşımız hem bu teknolojinin yeni olması hem de virüsün dört bölgesini de hedef alan bir protein tabanlı aşı olması bakımından değişik bir aşı teknolojisi. Biz tabii ki aşımızdan çok umutluyuz. Hocalarımız gerçekten bir senedir insanüstü bir gayretle bu işi götürüyorlar. İhsan Hoca zaten uzun yıllar Amerika'da FDA'de vesairede çalışmış çok değerli bir hocamız. Dolayısıyla insan çalışmaları cumartesi sabahı itibariyle başladı. O süreçler de kolay süreçler değil arkadaşlar. Bazen sorgulamalar oluyor. Neden bu kadar uzun sürüyor diye. Mesela faz 1 çalışması 2 aydan önce bitirme şansınız yok. Çünkü 12 kişilik bir grubu üçerli üçerli aşılıyorsunuz. Bir kısmına aşı, bir kısmına plasebo yapıyorsunuz. Onun sonuçlarına bakıyorsunuz. Sonra ikinci grubu alıyorsunuz, aşılıyorsunuz. Uzun süreçler. Dolayısıyla eğer bütün aşamalar başarılı bir şekilde tamamlanırsa inşallah sene sonundan önce biz aşımızı elimize alabiliriz. Burada önemli olan hususlardan bir tanesi de bunları üretecek tesislerin de şu anda hazır olması. Zaten firmalarla beraber hocalarımız çalışıyor. Dolayısıyla eğer bu aşamaların tamamı başarıyla sonuçlanırsa inşallah sene sonunda 50 milyon doz kapasiteye sahip bir aşı adayımız elimizde olacak. Ben de gönüllü olacağımı daha önce ilan etmiştim. İkinci grup aşılamalarda ben de gönüllü olacağım. Ayın 17-18'i gibi. İnşallah o zamana kadar Covid olmazsa, kendimize dikkat edersek ben de bir aşı gönüllüsü olarak inşallah bu çalışmaların içerisinde bulunmayı planlıyorum. Faz 1'de farklı, faz 2'de farklı, faz 3 tamamen başka. Orada çok yoğun bir aşılama yapıyorsunuz. Tabii faz 3'te mesela farklı kurallar var. Salgın varsa salgını test ettiğiniz aşılama oluyor. Eğer salgın bitmişse farklı bir aşıyla karşılaştırma yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla bunların kuralları çok katı kurallar. İnsan hayatını ilgilendirdiği için. Faz 1 şöyle kabaca düşünebilirsiniz. Faz 1 ve faz 2'yi Bitirmek 4 aydan önce mümkün değil. Çünkü süreçler gerçekten uzun. Bütün testlerin yapılması, insanların aşılanmasıyla birlikte. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Yardımcımız bir toplantı gerçekleştirdi. Bizleri topladı. Onun sonunda da ilan etmişti. Türkiye'de faz 1 aşı çalışması yapılabilecek, klinik çalışması yapılabilecek merkez sayısı sadece 9'du. Bunlardan 2 tanesi de sadece çocuklar için çalışma yapabiliyordu. Şimdi biz bu süreçleri hızlandırmak için Sağlık Bakanlığımız klinik merkez sayısını da 20'ye çıkaracak. Böylece önümüzdeki dönemlerde de bu çalışmaları yapmak çok daha kolay hale gelecek. Protein tabanlı bir aşı çeşidi. Bu da aslında dünyadaki yenilikçi aşı türlerinden bir tanesi. Burada da evet burundan uygulanacak bir aşı çalışması bu. ODTÜ'deki bir hocamız bunun da liderliğini yapıyor. Toksik testlerini gerçekleştirdiler. Hayvan deneylerini, diğer çalışmalarını tamamladılar. Türkiye İlaç Eczacılık ve Tıbbi Cihaz Kurumu'na başvurularını yaptılar. Onların değerlendirmesinde, dosyalarını değerlendirdikten sonra eğer onay alırlarsa hemen onlar çalışmalarına başlayabilecekler.
İnsan deneyleri.
İnsan deneylerine onlar da başlayacaklar. Sağlık Bakanımız onlara Ankara Şehir Hastanesi'ni önerdi. Hemen bir klinik merkez orada kurulup çalışmalarını orada yapacaklar. Bu da inovatif bir aşı çeşidi. Dünyada fazla uygulaması yok. Ama arkadaşlarımızın ilk elde ettikleri sonuçlar, yani laboratuvar deneyleri, hayvan deneyleri oldukça başarılı gözüküyor. İnşallah klinik çalışmada orada başarılı olursa orada da elimizde farklı bir
Bir hafta içinde efendim başlayabilir mi?
TİTCK'nın kararına bağlı. TİTCK dosyayı uygun bulursa başlar. Burada bütün yetki değerli arkadaşlar Türkiye İlaç Eczacılık ve Tıbbi Cihaz Kurumu'nda. Onların bu süreçlerde bir kere değil 3-4 kere onay vermesi gerekiyor. Mutasyon konusu dediğiniz gibi hem bu burundan uygulanan aşıda hem de VLP aşısında mutasyonlara çok kolay tasarlanabilen aşı tipleri bunlar. Sadece tasarımı değiştirerek netice alabiliyorsunuz. Mesela bu VLP aşısının ikinci fazında hocalarımız İngiliz mutasyonuna karşı da faz çalışmasında kullanmak istiyorlar. Hemen o tasarımları şu anda yaptılar. Şu anda laboratuvarda testlerini yapıyorlar. Dolayısıyla bu aşıların bir özelliği de dediğimiz gibi mutasyonlara karşı çok hızlıca bunların tasarımını değiştirebilmeniz. Yerli aşıdan ziyade aşı konusu şu anda hem Dünya Sağlık Örgütü'nün hem de tüm dünyanın gündeminde.
Özellikle az gelişmiş ülkeler neredeyse hiç aşıya erişimleri şu anda yok. Dolayısıyla farklı ülkelerden bize farklı talepler geliyor. Hem aşı tedariği hususunda bize yardımcı olun diyen ülkeler var. Hem de bu çalışmalarda ortak hareket etmek isteyen, mesela faz 3 deneylerini beraber gerçekleştirmeyi teklif eden ülkeler var. Tabii eğer onlarla bu tip çalışmalara girersek hem bizim süreçlerimiz kısalmış olur, hem de uluslararası bir çalışma olacağı için saygınlığı artmış olur. Hem de o ülkelere tabii ki aşı tedariği konusunda öncelik verme şansımız olabilir. Yurt dışından evet ilgi var. Tabii bu konuyu dünyanın farklı da ele alması lazım. Yani bu ülkeleri de aslında aşılamadıkça bu hastalığın dünyadan kalkma şansı yok. Dolayısıyla sadece ülkelerin bencilce kendilerini aşılamaları değil, dünyanın tamamının, özellikle ihtiyaç duyan ülkelerin de milletlerin de aşılanması hususunda belki Birleşmiş Milletler'in öncülüğünde bir şeyler yapılması gerekir. Ben aşı olmadım, yani aşı olsam zaten denek olamam. Dolayısıyla ben gönüllü olmak için aşı çalışmasında bekliyorum. Tabii biliyorsunuz bu aşıların %100 koruyuculuğu yok. Zaten bu oranları veriyorlar firmalar ne kadar koruyduğuna dair. Bir de tabii aşı olduğunuzda size bulaşmayacak demek değil. Bulaş riskiniz var ama hastalığı ağır yakalanma ya da hastalığa hiç yakalanmama gibi aşının koruyuculuğu var. Dolayısıyla bunlar olabilir şeyler. Bütün aşılarda bu ihtimaller var. Ama asıl önemli olan husus şu, biz şunu rakamlardan da görebiliyoruz. Özellikle 65 yaş üstü aşılamalar tamamlandığı için hastalık geçiren hastalarda bu yaş grubundaki entübe hasta, ağır hasta sayısında bir düşüş olduğunu Sağlık Bakanımız bize son kabine toplantısında sunumunda gösterdi. Bu da şu demek, aşılar çalışıyor. Aşı karşıtlığını asla kabul etmemiz mümkün değil. Buna dönük bir takım haberleri de duyuyoruz. Bazı bölgelerimizde aşı karşıtlığının yoğun olduğunu duyuyoruz. Dolayısıyla bu da doğru bir tavır değil. Bakın bu tüm insanlığı etkileyen çok sinsi bir hastalık ve bununla mücadele etmenin şu anda tek yolu aşılanmak. Dolayısıyla vakti gelen vatandaşlarımızın da mutlaka aşılanması gerekiyor. Türkiye aşılama hususunda da büyük bir gayret içerisinde. Dünyadaki bu alanda en ileri gitmiş ülkelerden bir tanesi. Avrupa Birliği'nde özellikle küçük ülkelerde neredeyse hiç aşılama yapılmamış desek yanlış olmaz. Bu manada da Türkiye başarılı bir şekilde bu süreçleri yürütüyor.